Geliyor hiçbir fikrim yok. Yani şu an her şey full de böyle idare edelim bakalım. Ya az da değil, gayet sona dayanıyor yani.
2018'in oyunu karşınıza Call of Duty Black Ops 4. Senaryo yok. Doğru düzgün içerik yok ama Battle Royale var.
Özledim lan vallahi Can Sungur'la Tuna'yı özledim ha.
Tabii ki hemen bir çek.
Ya abi efsanesi.
Çok çok isterim denemeyi. Nasıl anlatamam.
Gelmiş. Invictum
Oğlum bu adam hala sakat ya.
20.000 bit göndermiş. Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır Kemal Oç demiş.
<laughs>
Ne, kim o?
Niye teşekkür ediyorsun oğlum?
Niye teşekkür ediyorsun oğlum diyor. Adam 20 bin yollamış lan. Bir şey söyleyeceğim. 20 binin etkisiyle konuşuyor biliyorsunuz değil mi?
20.000 bit göndermiş. Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
Ne, kim o?
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Kemal Oç demiş.
Kim o? Doğru demiş.
Oha 20.000 bit mi? Kemal ne orospu çocuğu adam.
Kemal amına koyayım. Aa amına koyayım Kemal.
Bakışa bak. Ya abi yapmayın bunları ya.
Sıkıştı yine.
Halledin onu.
Aha. Hadi. Hadi biraz daha yemelisin. <laughs> Açım ben, açım. Bana onu ver. <laughs> Kim Grabdes yollamış bunda?
Ne yapıyorsun? İngiliz.
Lan yazma oğlum.
Yine yazıyor.
Yazıyor. Report.
İngilizce rapiniz.
Bu ne? Neydi? Cevap neymiş?
Dram. Dram
Dram mı?
Hayır oğlum o drone sana çiz diyor.
Lan drone! Allah! Lan orada üstte yazıyordu drone. Allah'ım çıldıracağım şu an.
Oğlum
şu an kendimi sikeceğim. Dram diyor.
Abi inanılmaz.
Beni şu an sikin gerçekten. Gerçekten sikin şu an.
Abi bu çok iyi ya. Bunu şeyde gördüm. Instagram'da gördüm ya. En çok da arkadakilerin tepkisine çok güldüm ya. Bak hiç kimse bakmıyor. <laughs> Üç kafada senkron dönüyor oğlum.
Yalanıyor falan ya.
10 üzerinden bir puan vermeni istediler. Kaç verirsin? 8.
Amına koydumun Hakan Balamir'i, bu nasıl tip lan bu?
10 üzerinden kaç verirsin?
Bu ibne amma am göt yalar moruk.
Yakışıklı mı değil?
Harbiden buna göt yalatacaksın bunu.
Aha.
Çok korktum orospu çocuğu.
Bunu da Instagram'da izledim.
He?
Hayvan düşmanı pis herif ya.
Salak kediler kaçsanıza.
Kaçmasınlar.
140 kilo geliyor üstünüze, kaçsanıza.
Sallayayım mı la biraz?
Attı mı?
Ha? Hey?
Arkadaşım sen komik misin?
<laughs> Sallayayım mı?
Kaç yaşındasın sen?
<laughs> Nasıl gerildi?
Allah Allah.
Nasıl gerildi?
Ben gülüyor muyum lan?
Nasıl gerildi? Hemen hakarete başladı.
Allah Allah. Oğlum haddinden fazla sallama. Oğlum yarak yarak gülmeyin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Dönme dolapta böyle olan adamı roller coaster'a ben bindiremem abi.
Abi inersin.
Ben de şurada bir direkt dans
Abi roller coaster'a falan bindin mi bunlar?
Abi Allah rızası için dur. Oğlum.
O neydi lan? Köpek mi o?
Bak şey olur bak. Adam oturun diyor oğlum. Çocuk ergen misiniz ya? Çocuk musunuz?
Daha da döndürüyorlar. Şefim ver bir tur daha ver.
Ver ver.
Patron bir tur daha ver. Şef bir tur daha ver.
Ne bağırıyorsunuz lan? Komik mi?
Abi.
Ben ne bağırıyorum burada? Allah Allah.
Bence son yılların en tatlı Twitch kontenti.
İnanılmaz ya.
O ne güzel eğlenmişler ya.
OS1 3 TL göndermiş. Abi Twitch'teki en yakışıklı, en karizma adam sensin. Şaka şaka, senin köylü rakun suratına.
Geldim ha. Geldik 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 geldik. Çabuk çabuk. Amına koyayım vurma da. Dur dur dur.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu Rammus'un bütün tayfası aynı aksanla mı konuşuyor ya?
Dur dur.
Ez ez ez. Beni ezme beni. Atla atla. Tıpık tıpık. Sabık sabık sabık. Ah tıpık tıpık. Lan bu ne amına koyayım? Ka go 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 kap kap kap. Nereye götüreyim? Bekle bekle, yavaşla yavaşla. Bekle. Ha bas bas şu takip et takip et. Takip et de motoru takip et. Bekle.
Oğlum dışarıda neler oluyor ya?
Bekle. Takip et. Ha vurdum onu, vurdum onu, tamam.
Ha vurdum onu.
Ube, Ube, Ube kurtar beni Ube. Nasıl vurdu?
Abi bak iyi vur.
Ha öldü lan. Ha öldü öldü.
Tamam gel.
Ama niye böyle bir şey yaptı ki?
Tamam girdim bir dur amına tam girdim dur.
Gel.
Araba gidiyor dur.
Abi dur tamam dur. Heh, gel. Abi bak benim tişörtüm bu bak. Bak benim buyum tamam mı? Hadi gel. Bin abi bin.
Ha basan bırakın ya yapma.
Yazıklar olsun, hem modsun hem abone Ananı sikeyim.
Aha.
Etseydim ya. Bak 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 nereye bakıyor bak. Duvara bakıyor bak bak bak. Görüyor musun bak olduğum yere bakıyor bak. Orospu çocuğu.
Deprem mi oldu? Sallamayın lan.
Ananın amına sok o hileyi.
Bu kim lan? Ha, Muzeon.
Shut up and take my money.
5 lira gelmiş İhsan 94. Abi Panda Offline, Jarian Offline ilk Twitch donate'im sana kısmetmiş. Yalnız çok uğraştırıyorlar bu demiş. Görmedim, bakacağım. Ne yaptılar abi? Adamı...
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Flash'ın ne yok?
Bu bağış konusunda demiş. İhsan'cığım teşekkür ederim.
Oğlum kim yap?
Eyvallah. Kesene bereket. Ne yaptılar oğlum şimdi? Item aldı. Götürdüğü mavinin oraya öldürttü. Bu mu?
Abi ben şansıma güveniyorum. Otomatik koşmaya bıraktım. Hiçbir adam görmeyecek. Su alıp geliyorum.
Bak, ölecek.
Yap yap. Yap.
Tut tut tut. Kapatalım gidelim. Kapatalım biz gidelim. Kapatalım biz gidelim.
Biz gidiyoruz, gel gel.
Oğlum beni kapattınız lan.
Sen çıkabiliyorsun gel.
Hayat karşına 3 tane kapı çıkardı ve senden ardında değişik fırsatların yer aldığı bu 3 kapıdan birini seçmeni istedi. İlk olarak birinci kapının ardında 10 milyon dolar, ikinci kapının ardında hiç ölmeyeceğin ama fakir olarak yaşayacağın bir hayat ve son kapının ardında da sınırsız seks bulunmakta. Peki ama
Kolay sarı.
Geldi kafa güzeldi dün gece, ben bayıldım, hemen ayıldım.
Şerefsiz yeni. Daha demin mouse'u şey.
Yokluk olunca o kapıya gidiliyordu.
Sikerim seni ben ha.
Yeni mi lan?
Evet canım, sana küfür ediyorlar.
10 milyon mu alırsın? Ben de 10 milyona giderim lan.
Başka bir şey söyleyecek olur falan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Sinking City dediğim gibi Call of Cthulhu oyunu.
10 milyon aldım, her şeyi yapıyorsun zaten. Varsa ki ölümsüz olma ya. Ne olacak?
Güzel teknik tesisat kurmuşlar. Cthulhu sevenler. Anam canlı adammış. Allah kahretmesin seni ya.
<laughs> Sungur'un tepkisi bile donuk ya.
Adam çıktı.
Küfür ediyorlar.
Başka bir şey söyleyecek olur falan filan. Sinking City dediğim gibi Call of Cthulhu oyunu. Güzel teknik tesisat kurmuşlar.
Oğlum 10 milyona 10 milyon bitiyor, seks bitmez ne ya? 10 milyon doların olsa senin seksin biteceğini mi sanıyorsun? Ha?
Ya doğru söylüyor Vedat. 10 milyon doların oldu mu yarı ölümsüz oluyorsun lan zaten. Manyak mısın oğlum? Bak oğlum çok net bir şey söyleyeceğim. Kadınlar çıkabilir. Hani hiçbir şey yapma. Bak hiçbir şey yapma. Tipin, yatak gücün falan geç. Senin 45 milyon liran varsa kardeşim seks zaten ayağında demek. Ölümsüzlük olmaz. Ama ölümsüz gibi yaşarsın. Her şeyin olur oğlum. Bu da ne demek? Para önemli şey aga. Oraya bir tane kapı huzur koysalardı iş değişebilirdi ama.
Sevendir. Anam canlı adammış. Allah kahretmesin seni ya. Adam çıktı. Lan makine kurdular zannettim. Götüm düştü yemin ediyorum ya. <laughs> Ananı avradını.
Kulaklığı ben açtım.
Aman aman nereye geldik?
Amına koyayım koktu mu ya? Ne oldu?
Abi son attığım 30 liralık bağıştaki videoya bakmadım.
Terbiyesiz. Ya senin
O paraya huzur da olur. Öyle o tartışılır. O tartışılır. 10 milyon doların olsa karıdan karıya koşarsın. <laughs> Devamını yapmıyorum. Aşkı her şeye tercih ederim. Tek sutla hayatın tokadını yememiş. Aşkın bir tokadını ye de.
Ya tam yerinde Dikkatim dağıldı ya.
Bak koşa koşa nasıl 10 milyonu seçiyorsun.
Buna kaç kişi ya? Buna kaç kişi ya?
Abi sen Grimnax'ın saçlı haline mi benziyorsun?
<laughs>
Volkan duymasın.
Ya bu çocuğun saçına ne oluyor her yayın ya?
5 saniye sonra. Ya da gerek yok.
Abi bu bir iddia falan mı arkadaşlar? Bilmediğim için soruyorum. Ya iddiadan dolayı mı saçlarını böyle boyuyor yoksa baya tarz mı? Ya beni ilgilendirmez, merakımdan söylüyorum bak net. Zevkine değil mi? İddia falan yok. Ha anladım abi. Yakışıyor. <laughs> Bu nasıl bir renk ama ya? <laughs> Bu nasıl bir renk oğlum? Çok cart ya. Levo diyete baş. Ben de diyete başladım. 4 gün oluyor. Tamam hakaret etmeyin oğlum. Bir şey sordum ya. Allah Allah hemen celalleniyorsunuz. Lan sordum, adam zevkine mi boyatıyor yoksa iddia mı kaybediyor sürekli? Ninja cosplay mi?
Işık motorunu izliyorsunuz şu an. Amına koy.
Renk baba seninkine bakalım. Baba öyle değil. Baba öyle yapma, kör kalacaksın. Baba öyle yapma, öyle kalacaksın baba.
Ya Efekan yapma.
Heh. Öyle yapma.
Gözün öyle kalacak.
Böyle değil mi?
Tüm wave'i aldım. Anan.
Oy patates.
Ne oluyor Alt F4 yapınca? Alt.
Ayarlar değişiyor abi. Daha iyi oluyor.
Alt
X Lakalukax.
Alt da F4'e basılı tutacaksın.
Ha siktir lan, oyun kapanıyor. Beni yediniz amına koyayım.
<laughs> Kapattın mı abi?
Abi hiçbir şey benim F13 gibi olamaz abi. Hiçbir şey benim F13 gibi olamaz.
Alt F4 bastırdınız amına koyayım.
Ay çok işim geldi ya. Tuvalete gidiyorum.
Hop çatal. Çatal gözükmemiş ki oğlum. Bu çatal işte. Bu bayağı göt yani. Çatal bile değil.
İkisini de dene, tarafını seç.
<laughs> Aa çok kötü. Oğlum çok tehlikeli lan. Ya çok dikkat etmek lazım.
Kaldır kapat kapat ban yiyeceğiz kapat.
<laughs> Ban yiyeceğiz kapat.
İndir diyenler var. Ne diyenler var? Evon Moss yazmışlar.
Abi çok dikkat etmek lazım ya. Ben bazen şey oluyorum. Gözüm sürekli kameraya dönüyor, tamam mı? Işığı yanıyorsa sıkıntı vardır. Abi insanlık hali yani, anladın mı? İlla olayı bel altına vurmayın. Ya ne bileyim ya şurada oturursun. Hiçbir şey yapmasan. Ne bileyim burnunu karıştırırsın. Ya atıyorum telefonla biriyle özel bir şey konuşursun. Dedikodu yaparsın oğlum, çok riskli işler lan. Şu Phoenix'ten <laughs> ya Can Sungur demeyin lan. Adamın zaten kurtarmaya çalıştık o gece. Bak Can Sungur takmıyor öyle şeylere. <laughs> Takmıyor. Taksa sıkıntı olur da herife söyledik ya adama. Ha öyle mi ya patlamışım falan dedi. Çok net. Evet mesela ona da birçok kişi dikkat etmiyor. Yani hostu atıyor sonra kapatmıyor abi. Aa düşünsene gidiyorsun böyle. Ya misal veriyorum. Discord'una gidiyorsun. Ya amına koyayım ne salak tipler var falan diyorsun mesela. Sıçtın. Phoenix yılan gibi kasa yapmış ha. Yılan olacak tabii oğlum. Kime yapıyor? Burnunu karıştırma hiçbir şey. Ya burun karıştırma falan bunlar çok basit şeyler. Dersin ki ne var lan burnum karıştı. Osurdum osurdum dersin. Ama abi daha kötü şeyler var yani. Ya ben bazen mesela duştan çıkıyorum. Çırılçıplak geliyorum buraya. Bir şey alıyorum mesela gidiyorum. Düşünsene abi yayında olduğunu. Sıçtın oğlum sıçtın. Yayıncılık hayatın bitti lan, yok artık. Şurada böyle ben göbeği beli salmışım. Çık dans ediyor. Böyle geldim burada. Bir döndün arkanı, kıçı da gösterdin. Ne yapacaksın abi? Nasıl toparlayacaksın abi ondan sonra? <laughs> Abi keşke ne lan? İğrenç misiniz? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Benim sabları, benim modlarım dahil. Onun yedeğini alıp YouTube'a yollamazsan iyiyim ya.
Aa, ben yapsam sıkıntı olmaz mı? Siz benden tabii şey bekliyorsunuz değil mi? Bu herif tişörtünü çıkarsa böyle hani six pack'ler, göğüs kasları falan böyle 120 basıyor sadece. <laughs> Manyak mısınız oğlum? Ortaokul vücudunu görünce şaşırırsınız orada yanında airbag'lerle. Çok tehlikeli. O yüzden dikkat ediyorum. Böyle önce kafamı uzatıyorum bu tarafa geleceksem. Bakıyorum kamera sönükse. Bir şey söyleyeceğim size. Ola ki trojan yedim, hacklendim. Bak bilenleriniz vardır. Hacklendim diyelim. Herif benim kamerama erişebiliyor. Eskisi gibi mi bilmiyorum artık ama bizim zamanımızda Sub 11'lar vardı. School'lar, School Bus mıydı neydi? Böyle bir tane trojenle adamın her şeyine erişiyordun. Benim kameramı bir şekilde görüntü almaya zorlarsa bu ışık yanıyor değil mi? Yani hacker bunun ışığını engelleyemez diye düşünüyorum yazılımını. Benim kameram aktifse o ışık yanıyor değil mi arkadaş? Aynen, tamam o zaman. <laughs> Işığa göre hareket edebilirim. Bence engelleyemez. Bak bunun yazılımında bu. Görüntüyü verdiği an ışık yanıyor. Engeller gayet. Gerçi anasını satayım banka sistemini falan kıran adam şunun ışığını mı kıramayacak ya? Ben buraya bir şey yapayım 3D printer'dan. Böyle zınk ya da ne 3D printer lan işte kağıdı koy, peçeteyi at üstüne kapansın. Çok korkuyorum oğlum. Vallahi çok korkuyorum ya. Geçen gün bir film izledim öyle. Adı neydi lan filmin? Ama böyle sapıkları, ya sapık değil de böyle değişik değişik fantezileri olan tipleri ele alıyor, konu alıyor film de. Onları sonra böyle şey yapıyorlar. Şantaj yapıyorlar. İstediklerini yaptırıyorlar falan. Who Am I mı? Netflix'te izledim. Ya da Black Mirror'ın falan bir bölümüydü aynen, hatırlamıyorum. Evet. <laughs> Brazzers değil lan, ne Brazzers. 30 bit gelmiş Sets Turan'dan. Üzerine örtü ört. Bazı kameralarda ışığı kapatabiliyorsun. Kameranın ışığı yazılım ile aktive ediliyorsa kapatılabiliyor. Eski tip kameralarda farklı bir sistem vardı. Ya sen diyorsun ki kardeşim işini garantiye al, üstünü manuel bir şekilde kapat. Cemil Özkara da 3 lira yollamış. Öncelikle yayınlar, hayatımda kişisel rahatsızlıklarımdan kendime bir gaye atadım. Değer verdiğim insanlarla tanışmak istiyorum. Lütfen duygu sömürüsü algıla. Algılamadır o, sığmamıştır da. Çünkü yayınlar, hayatımda kişisel rahatsızlıklarımdan kendime bir gaye atadım. Değer verdiğim insanlarla tanışmak istiyorum. Ben miyim? Anlamadım onu. Teşekkür ederim bu arada bitler ve donatler için. Abi tavana çevirince dur bakayım test edelim. Lan buna da güvenmemek lazım.
Bu da tehlikeli oğlum. Bu bu kadar dönüyor sadece. <laughs> Neyse pisleşmeyeceğim. Bak gülenlere bak ibneler. Çok tehlikeli. Ben birçok yayıncıyla <laughs> bu konuyu konuştum. Birçok yayıncı farklı kanallar, bilgisayarlar kullanıyorlarmış.
Şey durumunda oluyor. Hani böyle amına kodumun çocuğu dalga geçmeye utanmıyor musun şeklinde oluyor. Bir kısım bu anas kekelemiş ve bu kavgaya dönüyor. Ve inanamayacağınız şeyler kavgaya dönüyor. Yorumlar lütfen açık olsun. Ne olur. Heh. Heh bak şimdi bak. Kavganın çıkışına bak. Bak şimdi. Abi harika ya. Ülkedeki tansiyonun
Erhan Yazıcı 5 lira yollamış. Selamlar, yayınlar demiş. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
yüksekliğini gerçekten hani nabız tutarsın ya, nabzı neresinden tutuyorsun sen hayal et. Bak sahne şu. Açıp açıp gülüyorum. Bak ilk yorum. İkinci yoruma geldik. 24 Haziran'dan sonra aç da. Aç su iç izle. Aynen. Neden hemen saldırıyorsun? Kötü bir şey mi gülmek? Bak şimdi buradan sonra iş karışıyor. Sen mükemmelsin sanki orospu çocuğu. Ben mükemmelim mi dedim? Komik geliyor işte, sen bunu izleyip duruyorsan sende sıkıntı var.
Mesai gene mi bitti amına koyayım ya?
Orospu çocuğu amına kodumun veleti, küfür yazmayı öğreneceğine git kitap oku. Boşanma şerefini sikerim. Aç kaçına gül. Sen neden her yerden çıkıyorsun? Az önce LGS'den geldin. Aç aç gül.
Ne oluyor oğlum lan?
Özgüven yetersizliğinden profilleri yanına koymuş. Amına kodumun sana. Ulan sen bir ittin. Orospu çocuğusun. Alayınızı salağıma göre. Amına kodumun döl iflasları. Götünü mü? Arkadaşlar.
Abi bu ne? Yani Emre edemiyor.